Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. World of Warships'te yakında o oyun değişiklikleri gelecekmiş. Bazı gemileri güzel değiştiriyorlar. Çok büyük değişiklikler olmasa da oyuna daha da fazla katkı sağlamalarını sağlayacak olan ya da şöyle nerflenmesi gereken süper gemileri biraz nerfliyorlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de yeni bir kömür gemisi geliyor oyuna. Komissar, Sovyet gemisi. Bu gemiyi çok fazla sevmedim. Neden sevmedim? Yani sizce bu gemilerde bence ne eksik? Onu göstermeye çalışacağım size. Şimdi ilk olarak gemi değişikliklerine gelirsek. Bu arada bunlar şu anda oyun içerisinde yok. Büyük ihtimal bir sonraki patch'te uygulanacak. Patch'lerin geleceği zamanlar değişebiliyor. Siz yine de kontrol etmeye çalışın. Şimdi ilk olarak süper gemilerde arkadaşlar Konde ile Annapolis'in bayağı bir canı düşmüş. Şimdi bu bence gayet mantıklı bir buff. Çünkü Konde bir kere canavar. Yani 63K'dan 55K'ya canının düşmesi güzel oluyor. Annapolis de 56K'dan neredeyse 52K'ya düşmüş. Bu gemiler arkadaşlar kruvazör olarak aşırı güçlüydü. Yani hem çok fazla DPS'leri var, çok fazla iş yapıyorlar. Hiç olmazsa biraz da olsa hasar vermek anlamlı oldu. Bunları öldürebileceksiniz yani. Savaş gemisi gibi canı olması Konde'nin bence büyük sıkıntıydı. Çünkü oyuna zaten çok fazla iş yapabiliyorlar hasarlarından dolayı, hızlarından dolayı. Bir de üstüne tankmış gibi canlara sahip olmaları diğer kruvazörlere karşı çok fazla avantajları olmasını sağlıyordu. Nerflemişler. Biraz daha nerflenmeleri gerekiyor bence süper gemilerin. Ama hani bu bile başlangıç için yeterli. Bu gemileri almaya çalışıyorsanız arkadaşlar, yani şimdiden haberiniz olmuş olsun. Daha bir düşük bir tanka sahip olacaksınız canınız azaldığı için. Bunun dışında Monarch ufak bir değişiklik almış. Normal iyileştirme kabiliyetinden İngilizlerin özel iyileştirmesine geçmiş. İngilizlerin iyileştirmesini bilmeyenler için normal iyileştirmeye göre daha fazla iyileştirme yaparlar. Onun dışında köşke aldıkları hasarı da iyileştirebiliyorlar biraz daha fazla. Bu da Monarch'ın daha fazla tank olmasını sağlayacak. Tier 8'de yani Monarch daha eğlenceli olacaktır. Vladivostok için bir nerf var. Biraz tespit edilme mesafesini arttırmışlar. Yani çok fazla Vladivostok'u negatif etkileyecek bir şey değil ama yani hiç olmazsa diğer gemilere karşı Tier 8'de işte biraz daha dezavantajı olsun demişler. Ama yine de yani Tier 8'de 9'da hatta 10'da da biliyorsun Sovyet gemileri bence en güçlü gemiler. Bu değişikliğin ona çok fazla bir negatif bir şey katacağını zannetmiyorum. Yodo'ya buff var ama geçelim. Yani Yodo'ya buff gelmesi gereken o kadar çok şey var ki. Şurada patlayıcı mermilerini bufflamışlar biraz. Bence hiç konuşmaya bile değmez. Yumihari için güzel bir buff var. Arkadaşlar Japonların bu Yumihari'nin olduğu ağaç, yani Bungo'ya gidilen ağaç bence gayet güzel. Bununla beraber Sigma değerini bufflamışlar. Şimdi Sigma değeri ne derseniz mermilerinizi nişan aldığınız zaman bir nişan aldığınız yere gitme ihtimalini hesaplayan bir değer. Yani bu değer ne kadar yüksekse mermiler o kadar çok nişan aldığınız yere doğru gider.
Zaten Japonlarda bu değer yüksektir. Yumuhara ağacında da yüksekti. 2.1'de. 2.2'ye getirmişler. Bu onları daha da iyi bir keskin nişancı haline getirecek. Cidden oynaması daha fazla eğlenceli olacak. Bir de üstüne AP shell'leri için hasarlarını arttırmışlar. Delme değerlerini arttırmışlar. Eğer bu ağacı oynamak istiyorsanız ya da Yumuhari'yi denemek istiyorsanız bence bu buff'lar geldikten sonra mutlaka deneyin. Ya zaten kanalda videolarımız vardı bizim. Yumuhari ile canlı yayında bile bayağı hasarlar çıkarmıştık. Bu buff'larla bunlar çok daha kolay yapılabilir. Bunun dışında şurada arkadaşlar eski Doğu Asya gemileri için torpidolarını bufflamışlar ve kruvazörlerini de vurabiliyor olmasını sağlamışlar. Bu zaten gereken bir şeydi. Neden 2-3 sene sonra şimdi yapmaya karar verdiler bilmiyorum. Eski gemilerde Doğu Asya gemileri hem de Japon'un Asashio gemileri, doğrusu orada yapmadılar ama yapmaları lazım. Derin su torpidoları vardı arkadaşlar ama derin su torpidoları kruvazörleri vurmuyordu. Şimdi Doğu Asya gemilerine bufflamışlar, kruvazörleri vurabilecek hale getirmişler. Oyuna bu adamların teknik ağaç gemilerini getirdiler. Ona rağmen bu gemileri değiştirmemişlerdi. Şimdi insafa gelip değiştirmişler. Eğer bu gemileriniz varsa bence artık alıp oynayabilirsiniz. Yani eskisine göre biraz daha iyi olacaktır kruvazörleri de vurabiliyor olmanız. Ama yani cidden şu değişiklik olmasaydı arkadaşlar normal teknik ağaçtaki gemileri daha iyiydi adamların. Şimdi biraz daha adil olmuş. Şimdi Sovyet gemisi Komissar'a gelirsek. Bu arada bu gemi çelikle satılacak dedim ama cidden arkadaşlar çelikle alabileceğiniz gemi bir ordu var. Hatta hangi gemileri alabilirim diyorsanız yakın zamanda bir tane videoda koymuştuk. Ona bakabilirsiniz ama bu gemiden bence uzak durmanız lazım. Çünkü ben biraz daha zayıf buldum. Şimdi neden zayıf buldum ona gelelim. İlk olarak canı 43.800. Diğer 10 bir gemi için. Süper gemilerin canlarını gördüğünüz zaten 51K var. 55K'ya yeni düşüyor bu gemilerin canları. Yani onlara kıyasla bir 10.000 daha düşük. Onun dışında yine çoğu geminin tier 10'da buna göre çok daha fazla canı var. Tankı büyük ihtimal daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi geminin şekli bu şekilde. Ama hasara gelirsek şimdi. Hatta hasarı şuradan göstereyim size. Arkadaşlar tier 10 gemilerde hangi gemilere seçmişiz? Tamam. Tech 3, Premium ve Test gemiler burada seçili. Komissarın patlayıcı DPM hasarı 16. sırada 165K. Orta seviyelerde diyebileceğimiz bir seviyede ve bu çelik gemisi. Şimdi çelik gemisi de olduğu için biraz daha fazla şey bekliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim size, Hindenburg'un Zaun'un bile patlayıcı mermi hasarı daha yüksek. Ondan sonra Alexander Nevsky 200K vuruyormuş. Çok daha güzel bir hasar var. Menzili yine daha uzun. Bunun 19 kilometre, Komissar'ın 17.2 kilometre. Sonrasında işte Cerberus'un daha yüksek. Yodo'nun bile daha yüksek. Bir kere patlayıcı hasardan geride kalıyor. Zırh delici hasarına gelelim. Zırh delici hasarında da sırası yine 18. sırada. Yine yani bu geminin iki katından daha fazla hasar vuran gemiler var üst tarafta. Minotaur'u saymayalım. Somalski'yi de saymayalım. Yine Worcester var. Salem var. İşte Des Moines var. Hindenburg yine daha fazla hasar çıkartabiliyor. Zırh delici hasarında da, patlayıcı hasarında da bu gemilere göre daha geride kalıyor. Bu geminin özelliği ne derseniz, kabiliyetlerine geldiğiniz zaman normal tamir kabiliyeti var. Ondan sonrasında yani Sovyet tamir de yok bu arada. Normal tamir kabiliyeti var. Kendini iyileştirme kabiliyeti var. O da yine normal bir iyileştirme. Süper bir iyileştirme değil. Radarı yok, sisi yok. Onun yerine hidro alabiliyorsun.
Şimdi radar sisi olmaması yine bir Sovyet gemisi olmasına rağmen büyük bir dezavantaj. Çünkü radar olsaydı hani hiç olmazsa şey diyebilirdik. Patlayıcı mermilerle muhripleri falan çıkaracak diyebilirdik. Bir salvoda çünkü güzel hasar çıkartabiliyor. 3450 kötü bir hasar değil. Ancak radarı da yok. Yani o işi de yapamayacaksınız. Bu gemiyle yapacağınız şey şu olacak genelde. Yani rakibin arasına gidip hani hasar tanklayıp adamlarla zırhı büyük ihtimalle iyi olacaktır. İyileştirmesi de var. Hani burundan mesela hasar tanklayacaksınız. Adamı vurup siz hasar almadan onu dövmeye çalışacaksınız. Ama yani ne gerek var? Çünkü hasarınız çok düşük. Bunu yapacağınıza direkt olarak daha fazla hasar verecek bir gemi seçebilirsiniz. Ya da tankı daha iyi bir gemi seçebilirsiniz. Ya da hiç bu çelik gemisiyle uğraşmadan daha iyi bir çelik gemisi alabilirsiniz. Yani bunu mesela Stalingrad'da yapsanız, Stalingrad canavar. Yani cidden onda istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu işi. Hem zırhı daha iyi olacak, hem canı daha iyi olacak, hem hasarınız daha iyi olacak. Hiç komiserle uğraşmanıza gerek yok. Menzil yine ayrı bir sorun. 17.2 kilometre bence gayet düşük. O yüzden yani bence bunlar bir kere bu gemiyi bayağı zayıf hale getiriyor. Torpidosu var. Yani 10 kilometrelik bir torpido koymuşlar ama torpidosu 60 knot. Yani şu anki torpidolara göre çok kısa. Pardon, çok yavaş. Menzili 10 kilometre kötü değil ama yani dediğim gibi yavaş. Yükleme süresi 76 saniye kötü değil. Torpidonun tespit edilme mesafesi düşük. Ancak şöyle bir şey var. Yani 10 kilometre ile bu adamla giriyorsa bir yerden sonra herkes bu adamın torpido attığını tahmin edebiliyor. O yüzden o torpidoyu yemeniz zor olacaktır. Ya da rakibe yedirmeniz. Çünkü şöyle düşünün. Bu adam arkadaşlar benim karşıma geliyor olsa 10 kilometrede torpido atıyordu olduğunu bilsem, bu adam 10 kilometreye kadar geliyorsa 10 kilometrede bana %100 torpido bırakacaktır. Yani böyle bir kruvazör neden bana yaklaşmak istesin 10 kilometreye kadar normalde? O yüzden 10 kilometreye geldiği zaman ya geriye kaçarım ya da hızımı keserim, hızlandırırım. Bir şekilde adamın bana baktığı açıya göre o torpidoyu attığını tahmin edebiliriz. Ne yapması lazım? Torpidoyu atmadan iyice dibimize kadar girmesi lazım. Ondan sonra yakından torpidoyu atması lazım ki o torpido bize vursun. Yani hızı da yavaş olduğu için bunları yapması cidden zor. Yani biraz daha hızlı torpidolar olsa biraz daha mantıklı olabilirdi bence. Bunun dışında uçak savarı, yani Sovyet uçak savarı olduğu için güzel. Gördüğünüz gibi hızı da güzel. Ancak bence değmez. Yani çelikle bu gemi almaya değmez. O yüzden şimdiden uyarmak istedim. Yani bir çelik gemisi almayı düşünüyorsanız arkadaşlar, normal çelik videosundaki gemilerimizden ya da kendi seçtiğiniz bir çelik gemisine gitmeniz daha iyi olabilir. Ama Komissar bence o seçenek olmamalı. Şurada biraz daha güzel bir HDPM olsa mesela ya da zırt HDPM olsa, hasarla beraber şu tanklık kabiliyetiniz gelmiş olsa daha iyi olurdu bence. O yüzden şu anki hali değmez. O yüzden benim diyeceklerim bu kadardı. Hem bu gemiyi önceden tanıtmış olduk hem de şu gemilere gelecek olan nerfleri bilmeniz önemli. Çünkü süper gemileri çok fazla hedefleyen oyuncu var aramızda. Bunları da bilip hani ona göre karar verirseniz daha iyi olur. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.